17-16 öndeler. Bir rounda ihtiyaçları var. İki tarafta karşılıklı tabii ki uzatmaya götürmeye çalışacak Fireflux.
Güzel, güzel, temiz giriyoruz bu sefer.
Kendisi smoke'a oturdu. A tarafına iyice hareketlendiler.
Tamam.
Kontrolü alıyorlar A tarafına, biraz erken oldu bu.
Çok iyi.
Fireflux buradaki retake'i nasıl yapacak çok merak ediyorum.
Biraz zorlu olacak. Şu anda bakıyorum AMDL'de duvar yok, buz yok, hiçbir yetenek kalmadı Aslan'ın yanıcısı dışında.
Aferin oğlum, kurulun. Kurulun. Aldık. Aldık hele. Kemal.
BBL'de sadece AMDL'in şu anda can tazelemesi var.
Allah.
MDL'e bakılacak mı?
Al.
Flash geliyor. MDLL yerini belli etti. Buradan kill çıkarması zor Genevice. Bu kill almayı başardı Aslan Maşadov. Main tarafında şimdi gelen bir sarsma var. Power onu korumaya çalışacak. Aslan düştü Power'a. İşler ona bakıyor gibi. Power'a kendi yerini belli etti.
Nice!
Yes!
Bir oyuncu olacak Aslan. Sociable'ı yakaladı. Genevice'i vurdu. Tek başına bire bire kadar pozisyon gelmiş.
Nice!
Kushner Laures'e karşı oynayacak.
Aldık.
Laures attı.
Aldık!
Let's go!
Aldık be! Yes be!
BBL burada bitirmeyi başardı.
Yes be!
Let's go! Let's go lan!
Yes be!
Bu!
Sıradaki BBL Espor olacak.
Bu!
Son karşılaşma saatler sürdü ve mücadele sonuna kadar devam etti.
Adalet!
İki takımı da sonuna kadar tebrik ediyoruz ama bir tane kazanan olacaktı.
Woo! Gel bir sarılalım gel. Gel.
Bu karşılaşmayı ikinci haritayla birlikte bitiren son haritayı BBL Espor oluyor.
Gel aga. Oh be!
Zorlu bir mücadele. Her iki takımın da ellerine sağlık her şeyden önce.
Justice amına koyayım.
Finale çıkmak için de BBL Espor'a başarılar.
Of. İşte bu adamlar bunu hak ediyor.
Tebrikler.
Bu adamlar bunu hak ediyor.
Fireflux oyuncularının da hedefi kesinlikle.
Helal lan çocuklar.
Biliyoruz ki burada finale çıkmaktı ama bugün dediğim gibi tek kazanan olacaktı.
Let's go lan.
O kazanan da BBL oldu. Utku.
Allah'ım.
Of.
Vallahi.
Lan nasıl mutlu oldum?
Yani ben
Of.
Biz nasıl seviniyorduk ya?
izlerken sıcak bir kazak vardı üstümde. Üstümü değiştirip geldim Alican. Yani muazzam bir maçtı.
Oğlum sevinmeyi unutmuşuz. Anasını sikeyim, sevinmeyi unutmuşuz ya.
Bir yandan hani final takımlar kendi arasında girecektir ama ben şunu
Ya hala Fener'in
Oh be.
söylemek
GG falan bakıyor. Kapat şunu Ferit,
Oh be.
önce Fracture bir
sevin Allah aşkına, ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Oh be.
neden sevsin ki gibi bir cümle tam olarak bu yüzden seviyormuş.
Oğlum daha dur, yarın bir sınavımız daha var.
Olsun sen sevin ya şu an.
Yarın derbi var, derbi.
Oy.
Futbolist vs Galacticos'lardan
Aynen.
Ya abi orada.
çıktı. Sen bir dur Galacticos ya.
<laughs> Adamlar iyi benzettiler.
Futbolist vs BBL. High Pharmacist 50 kişi hesap.
Of. Of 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 of.
Eyvallah. Abi yani amına kodumun esporda böyle bir şey işte ya. Yenilince yani kanser.
Oh.
Büyük dert.
Böyle oyun ya izlerken çok büyük stres. Ama inanılmaz da bir duygu yani ya.
Peki yarın kazanırsak
Evet.
Big Boss Life Kıbrıs'ın ikincisini yapmıyor muyuz?
Ama sen oynarsan yaparım.
Oy.
Sen
Oy.
Varım lan.
olursan yaparım. Tamam lan,
Yarın
Harbi mi lan?
söz.
kazanalım varım. 20 gün oynarım orada ben.
Yürü lan.
Şov yaparım.
Yürü lan.
<laughs>
Bak bütün turnuva yandan maçları seyrettim. İlk böyle ara ara.
Bir dakika, bir Okan abi aramam lazım.
İlk başta böyle yine eski BBL falan diyorum tamam mı?
Söyle söyle söyle.
Aa, kötü gidiyoruz kayıp. Lan bir oynamaya başladılar. Şok oldum. Son oyunlar çok iyiydi.
Oğlum çok iyi oyunlardı ya. Çok iyi oyunlardı abi.
Arkadaşlar. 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 Bir saniye. Ey yüce Allah'ım. Bugün burada toplanmış 90 bin kişinin dualarını kabul ettin. Hatta 110 bin kişinin.
Adam dine geldi.
Başta Kemal ve bütün BBL üyeleri olmak üzere aciz kullarının yüzlerini güldürdün. Ve BBL takımını muzaffer eyledin. Sana binlerce kez şükürler olsun Rabbim. Amin.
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 Bugün burada amin diyen kulların olarak sana şükürlerimizi sunuyoruz. Sen makul eyle ya Rabbim.
Amin.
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 Vallahi mutlu olduk be.
Oğlum Allah var lan. Allah var.
Vallahi mutlu olduk be.
Allah'ım yarın da ne olur ya.
Oh. Oh. Şükrü.
Oğlum kazanınca çok keyifli be spor.
Şükrü.
Senin böyle çıldırmaların var ya hani round kazanınca ayağa kalkıp bağırıyorsun ya.
<laughs> Evet.
Oğlum ben öyle bağıran bir adam değilim. Seninle birlikte nasıl bağırıyorum ama aynı zamanda da TFT turnuvasındayım bak. Yani oyun oynuyorum ya ortalama
<laughs> Oha! Nasıl geçti bu arada?
Durum ne turnuvada?
sonuçlar açıklan 6 maç oynadık. 6 maçta 26 puan toplayabildim. 124 kişi içinden ilk 64'e kalıp yarına kalmam gerekiyor. Büyük ihtimal 26 puan sınırda olacak. Ya 64'e gireceğim ucundan ya da giremeyeceğim. Tüm lobilerin bitmesini bekliyorum.
Haydi inşallah o da gelsin ya.
Ama ya siktir et benim turnuvayı. O önemsiz.
<laughs> Oh, aga be.
Bak
<laughs>
Aga be.
yanda izlerken nasıl çıldırıyorum? Nasıl çıldırıyorum? Oğlum aşırı keyifli izlemesi. Yani Valorant bak League of Legends'ta kaç sene profesyonel oyunculuk yaptık. Ben kendi oynadığım maçta bu kadar heyecanlanmadım.
Yarın böyle vurma lan diye Eray tweet atmış. Bütün koçu.
Değerli izleyenler, takımımız BigBossLayf bir üst tura geçmiştir.
<laughs> Hoş geldin kanka.
Teşekkürler.
Hadi Jungle.
Oğlum böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya.
Ah be.
Ya bu arada bütün oyuncuların ellerine sağlık. Yani gerçekten hepimizi ters köşe yapmadılar mı peki chat? O kadar linçliyordunuz.
Vallahi yaptılar şakasız.
Oğlum o kadar aç kalmışız ki galibiyete.
Evet.
Daha finali kazanmadık. Finali kazanmış gibi kutluyoruz yani, anladın mı?
<laughs>
Düşün.
Ya abi şu güzel oyunu gördüğümüz için çok mutluyum ya. Ya gerçekten çok güzel oyun oynandı yani. Hala hatalar var vesaire ama.
Evet. Ya onlar da zaten gitse var ya Avrupa to the moon, to the moon.
Oğlum tadı tuzu be.
A, EU.
Işık yaktılar ya. Işık yaktılar böyle mutluluk.
Aynen öyle.
<laughs> Ulan Burak bu senden mi çıktı?
Ne yazmışlar?
Bazı Valorant sohbet kopları.
<laughs>
<clears throat> Atın tweet okuyalım. Atın. Oh.
Oğlum çok heyecanlıydı lan bu. Ben tebrik ediyorum iki takımı.
Kanka harbi şu an hadi lan çıkıyoruz amına koyayım Kadıköy'e.
Ataşehir'den kaldırıyorum o zaman.
<laughs>
Otobüsü.
Of.
Bakıyorum.
Yarın futboliste kaçta maç?
Yarın futboliste kaçta maç? Bakıyorum abi. Saat 8'de akşam. Bo 5.
Yok lan bu şey lan.
Pardon bu değil lan. 5'te 5'te.
Ulan ya.
5'te.
Umarım yarına kalmam o zaman.
5'te bu 5.
Nasıl izliyoruz?
O saatte benim TFT turnuvam var amına koyayım.
Yarın.
Nasıl yapalım?
Evet işte TFT turnuvam var ama elenirsem bugün yok yarın.
Benim aklımda bir şey var. Bu arada. Dur Cesur abi şey atmış. <laughs> Cesur abi. Ay senle beraber kopuyorum ya. Fimbul Winter 69 5 kişiye sablık hediyen için çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Ayarlıyorum o zaman ben mekanı.
Let's go baby.
Çok gergin bir round tekrar.
Ferit'i kes.
Maçın <laughs> sonlarına doğru inanılmaz gergin bir round.
Ne yapıyorum lan?
Ve aimDLL. Çok net bir cross. İlk fight'ı kazandı. Bir slow bıraktı aimDLL. Başka bir fight daha isteyebilir. Ateş ettiği yer çok belli.
Güzel.
3 mermisi kaldı. Tekrar denemek istiyor.
Oğlum şekilden şekile girmişim. Hiç farkında değilim ya.
4v5 BBL bu sefer harita puanını isteyen taraf.
Sızı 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 sızı.
Baba kendini izle, kendini izle bak.
Çok
Lan oğlum sonu yok mu?
<laughs> O kadar oğlum. Yok mu bir röportaj olmadı mı?
uzun çektiler BBL'e karşı bu süreci.
Biz yapalım abi. Gerçi daha
Daha dur abi, yarın var.
şampiyon olmuş gibi abartmayalım ya. Tamam bir
Daha dur.
Yarın nasıl izleyeceğiz ya?
yere inelim.
Benim aklımda bir şey var ama önce onu konuşmamız lazım.
BBL tweet.
Çilekli sörüm gönderdim ben Kemal sana.
BBL tweet.
BBL tweet mi?
Çağrı nasıl heyecanlandın değil mi lan? Bu sefer hiç alakan yok ama senin.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Nasıl alakam yok? Tam ekranda izliyorum, dev ekranda.
İlgini mi gösteriyor? İnç
Oğlum.
<laughs>
büyüdükçe.
Aynen. 50 inçte izliyordum, 72'ye geçtim.
Anladın mı?
Anladım.
Biz anlamadık kral.
İnşallah.
Bize de anlatsanıza.
<laughs> Galiba bir sen anladın.
Ölüm demek oğlum işte.
<laughs>
Kendi aranızda mı güleceğiniz? <laughs>
Neyse. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Şu an
Haydi haydi ya harbi hadi.
yani yürümem abi, yürümem
Nereye? Nereye?
Jungle eti.
falan lazım. Telefon konuşmaları yapmam lazım.
Telefon konuşmaları.
Evet.
Telefon konuşmada şöyle. Nasıl koyduk ama?
<laughs>
<laughs>
Ya oğlum hayır ya.
Salak salak konuş.
O kadar bir yere bir şey diyecek.
Saçmalama kanka.
Abi nasıl ama?
Ya saçma.
Şaka yapıyorum oğlum. İki takımda 10 numara.
Adamları arayacak ya. Çağrı senin belanı.
Bir de devam ediyor şaka iki takım da 10 numara falan diyor.
Salak amına koyayım ya. Biz insanlara diyoruz ki yapmayın etmeyin kanka.
<laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Onu gerçekten belirtelim. Karşı takımın da FF'in de eline sağlık. Oyuncuların, yönetimin eline sağlık. 10 numara oyunlar sergilediler. İlk turnuva olsun, bu turnuva olsun.
Elemelerde. Teşekkür ederiz bu güzel oyunlar için. GG VP.
Okan abinin tweet'e bak, Okan abinin tweet'e. Bu adamın da makarası ayrı ya.
Racon bitmiştir.
<laughs> Ya bu adam. Abi kurtaramadık ya şu alemden Okan abi.
Harbiden ya.
Şu Kurtlar Vadisi aleminden kurtaramadık ya.
Kurtaramadık şuradan adamı, yemin ediyorum.